Koşacağım.
Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers'la bir yeni videoda Hunger Games'imizin ilk videosunda beraberiz. Güzel zırhım var ve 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 arkamdan gülüyorum.
Evet. Dın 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 dın.
<laughs>
Ah, düştüm. Yapamıyorum ya. Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers'la bir video daha, bir Hunger Games videosunda beraberiz. Yanımda Mervan var. Ben ortaya koşacağım.
Merhaba arkadaşlar, ben de hiç ortaya gideyim.
Sonra büyük gemi.
Kılıç yok.
Az bir şey zırhım var.
Of, hadi ya.
Buraya çıkmakla hata yaptı.
En büyük hatayı yaptım da.
Kaçıyor.
Büyük ihtimalle lava atmaya çalışacak ama dikkat et.
Diamond'ı var. Aldım.
Hmm.
Diamond. Ben çapı yaptım valla. Bak Mervan. Kaç kalp gitti?
Kaç vuruyor? Hiç gitmedi. Cidden hiç gitmiyor.
<laughs> Hayvan.
Yarım gitti. Bir gitti. Tamam, boşver.
Sesi koydum sesi. Bata pata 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 aldım.
Tamam.
Iıı. Oha, hiç vuramadım. Hiç geç.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Forever Gamers'tan Muhammed. Bugün One in the Chamber oynuyoruz. Bir Minecraft mini game'i. Üstümden geldi ok. Kaydı ok benden. Sen kime dalıyorsun acaba? İki kalple bana dalıyor. Kaç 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 kaç, adam bana daldı çünkü.
Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers'ta yeni bir Hunger Games videosunda beraberiz. Ben Mervan. Ee, karşımda Muhammed var.
Ben Muhammed.
Ee, aynen.
Koşamadım yine. Hadi be. Fake atmasa. Bana, bana çok pis vurdun.
Ben de ok atayım mı adama?
Bana ha, at istiyorsan ben kovalıyorum.
Ah be. Ya.
Mervan canım az.
Altını mı yedi? Al işte. Lan oğlum niye yakın lan?
Şimdi oka gel. Hadi.
Helal be. Aa vurdum, ben vurdum.
Helal.
altmış sekiz puan. <laughs> Yine ok problemi konuşturdum. Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers'ta yeni bir video daha beraberiz. Ee, Zombie Escape oynuyoruz. İlk counter videomuz.
Evet.
Yanımda Muhammed var.
Merhaba. Aa, lazerli yerdeyim ben de. Lazerli ve bir şey ilerliyor değil mi? Aa seni gördüm, seni gördüm.
<laughs> Ne oldu ya?
Yine bir...
<laughs> Bir şey <laughs> bir şey oldu ya.
<laughs>
<laughs> Kaldım. Kaldım böyle.
Aa, tepelendim.
Kaldım böyle.
Aa.
<laughs> Allah ya.
<laughs>
Ay. Merhaba arkadaşlar, Forever Gamers ile yepyeni bir e, bölümle, yeni bir video ile karşınızdayız diyeyim.
Abi başamadım.
Evet. Pes iki bin on dört oynayacağız bugün. Daha şimdi indirdik, ilk kez giriyorum. Muhammed bir giriş çıkış yaptı diyelim.
Ben de. Ben bir kere girip çıkış yapmıştım.
Ha.
Benim bilgisayar o kadar iyi değil, kasar mı diye bakmıştım.
Ha. Evet.
Ama sorun yok galiba. Onu tam anlayamadım.
Türkçeyi seçelim. Evet, aldım gene Ronaldo'yla. Ver yukarı. Verdim yukarı. Bale gidiyor. Hayır Alex. Alex neden alıyorsun Alex? Gol atardım ben.
Ben Ronaldo Ronaldo ile attım on şutun yedisi gol neredeyse.
Di, Di Maria. Di Maria bir sıfır be. Di Maria be.
<gasps>
<laughs> Evet, sonunda gol atabildim. Çıldırmam geçti. <laughs>
Neredesin?
Neredesin Muhammed?
Kaybettik.
Eyvah.
As.
Az önceki yere gel.
Bilmiyorum neresi.
Nasıl bilmiyorsun? Geliyor. Geliyor Muhammed. Geliyor. Oraya hızlanırken biz de ee, şey yapalım. Video çekiyor. Aa! Elime vurdu. Niye vuruyorsun? Ama ben de vurdum.
Doğru geldi, boş ver.
Tamam. Ben de vurdum. Gözüne soksaydın dedim. Hayır. Hayır.
Lan bir dur.
Ortaya koy telefonu.
Ya abi.
Elini çeksene şuraya. Koysana. Şuraya koy ya. Allah Allah.
Böyle kendi telefonunu alsaydın.
Kendi telefonumla video çekiyorum.
Getirin şu doktoru! Ağlayacağım şimdi. Söyleme lan! Abi! Tüylerim diken diken oldu. Sırf müzik yüzünden, müzik çok duygusal. Ama Sop ya! Ama sen ne oluyor? Price. Gidelim Price. Bari gömseydik. Bari cenaze olsaydı. Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve Fuck you Muhammed.
Bugün sizlerle
Bir kalp ölüyorum. Videoyu durdurdum, yanlışlıkla geldim.
<laughs> Koyunlar Allah.
Arkadaşlar bugün şey oynuyoruz. Fuck You Survival'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugün en sonunda Efsane Oyunlar serimin ilk videosuyla karşınızdayım. Efsane Oyunlar serimize başlıyoruz ve bugün pes iki bin beş oynuyoruz. pes iki bin beş bildiğiniz üzere iki bin dördün yaz ayın yaz aylarından bir tanesine çıkmış olması gerekiyordu, tam hatırlamıyorum. Gerçekten efsane oyunlardan bir tanesi. Bende C D'si, D V D'si vardı. Ee, ben de oradan yükledim.
Merhabalar arkadaşlar, Forever Gamers'a hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün sizlerle yepyeni bir efsane oyununda karşınızdayım. Ee, hem okullar başladı, bunu da söyleyeceğim. Ve efsane oyunlar serimizin yeni bir bölümü. Çar Circus Charlie. Sirk oyun arkadaşlar. Küçükken hani ne bileyim toptan topa atlardık. Aslandan ne bileyim bir ateşli şeyin altından atlardık. Maymunların üstünden falan filan. Çok güzel bir oyundu. <laughs> Yani çocukluğumuza göre.
Like atmayı ve ben abone olmayı unutmayın daha fazla video istiyorsanız.
Thanks.
Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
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 Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Merhabalar arkadaşlar, Forever Gamers'a hoş geldiniz. Ben Muhammed.
Ben de Mervan.
Bugün sizlere bu videoyu ve e, bu editi e, teşekkür olarak hazırladık. Neden derseniz yirmi bin abone ulaştık, hatta yirmi bin dört yüz olduk mu acaba?
üç yüz otuz iki idik galiba en son.
üç yüz otuz iki, üç yüz kırk diyelim düz hesapla. E, yirmi bin üç yüz kırk e, aboneye ulaştık. Ve bunun için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Yani sonuçta yirmi bin abone olmak, sıfır aboneden yirmi bin abone bence çok iyi bir şey. Yani çok büyük bir başarı.
Kesinlikle.
Yani çok güzel bir duygu bence.
Kesinlikle.
Yani
Daha güzel duygular da yaşarız inşallah. <laughs>
yaşadım da zaten. <coughs>
Tövbe estağfurullah. <laughs>
<laughs> Sen bir daha devam et.
Tamam, tamam ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yirmi bin abone için size çok çok teşekkür ederiz. Muhammed bu güzel editi, umarım siz de beğenirsiniz ki güzel editi hazırlamış. En sonunu tek kendisi koymuş. What the fuck dedim. Şimdi beraberiz. <laughs>
Yani normalde sonra ben tek başıma yapmayı planlıyordum ancak Mervan Bey kendisi de gelmek istedi ve ben de onu kabul ettim.
Evet, bu videodan sonra da Muhammed'i kovacağım tabii ki de. Klasik.
Tabii ki de ben de Mervan'ı
Ee, onun haricinde e, yirmi bin abone olduk. Şöyle bir istatistik var gözümüzün önünde. iki Ağustos'tan iki Ağustos'a on bin aboneyiz. iki Ağustos'tan bugün ayın
onu çekeyim.
on üç Ekim. Yani Ağustos, Eylül, Ekim.
iki bin on.
Yani bir yılda on bin aldık. iki ayda on bin daha aldık. Güzel, çok güzel.
Yani çok çok iyi bir başarı yani. Bunu insan yani e, mutlu oluyor sonuçta. Yani yirmi binden fazla kişi bizi takip ediyor. Yani hepsi takip etmiyor. Yani yirmi bin abone sonuçta bizi görmüş yirmi binden fazla kişi.
Ya abi en azından binlerce kişi ta- takip ediyor yani.
Yani bu da insanı mutlu ediyor sonuçta. Fazla uzatmaya da gerek yok bence.
Aynen.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bizi takip etmeye devam edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Haydi hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed.
İnsan bir Forever Gamers'a hoş geldiniz der.
Kapat kapat. Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed.
Abi olmuyor ama böyle eksik oluyor. <laughs>
Tamam hadi tamam kapat kapat. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Ya ya tamam. Konuşayım mı? <laughs> Dur ben başlatmayacağım sonra. Bekle bekle. Bekle.
Bekle benim gülmem yeter.
Ne amacın ne?
Abi kendine şaşır.
<laughs>
Tamam geçti easy.
Dur bekle bekle biraz girmem lazım.
<laughs> Hadi gir.
Merhabalar arkadaşlar, Forever Gamers'a hoş geldiniz. Ben Muhammed.
Ben de vermem. <laughs>
<laughs>
Tamam oldu oldu oldu. <laughs>
Niye gülüyorsun? Ciddi bir şey yapıyoruz ya da. O kadar editi ciddi yaptım ya.
Tamam tamam benim güven geçti artık.